Lotus Çiçeği kanalına hoş geldiniz. Bugün kaderin üç kız kardeşi, acımasız ve gaddar gibi görünen ama yalnızca işlerini yapan, tanrıların bile korktuğu Klotho, Lachesis ve Atropos, yani Moiralardan bahsedeceğiz. Hem işlerine, hem işlerine bakış açılarına, hem bu işleriyle alakalı birkaç küçük öyküye değineceğiz. Eğer içeriklerimizden keyif alıyorsanız lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Yunan mitolojisinde tanrıların bile saygı duyduğu, önünde eğildiği kaderin üç güçlü kızı, Moiralar. Birbirlerine sevgiyle bağlı ama oldukça farklı karakterlere sahip bu üç güçlü kadın, sadece ölümlülerin değil, tanrıların bile hayatını şekillendiren ipleri elinde tutuyordu. Evrenin en ince sırlarını ipliklerden dokuyarak hayatları şekillendiriyorlardı. Kimin doğup kimin öleceğine, hatta kimin nasıl bir hayat yaşayacağına karar veren bu üçlü, kader kavramını oluşturan en güçlü varlıklar. Fakat görevleri o kadar ağır ki arada bir sıkılmaları, hatta aralarında anlaşmazlıklar olması kaçınılmazdı. Moiraların her biri kaderin ipliğini dokumakta ayrı bir role sahipti. Kız kardeşler arasında iş bölümü gayet net. Ne birisi diğerinin işine karışır, ne de işler birbirine karışır. Ancak her biri kendi işinde o kadar titiz ve kuralcı ki bu müthiş düzen asla bozulmaz. Klotho kendini oldukça önemli görür. Aslında bu haksız bir his değildir. Sonuçta kaderin başlangıcından sorumlu olan, yani ipliği eğiren kardeştir. Bir bebek dünyaya geldiğinde Klotho ipliği eline alır ve o hayatın ne kadar süreceğine dair ilk ipliği eğirmeye başlar. Evrendeki her canlının hikayesi onun elleriyle eğirdiği ipliklerle başlar. Bu bir insanın yaşam süresini belirleyen parçadır. Klotho bir nevi doğum tanrıçası olarak düşünülse bile işin aslı onun elindeki eğirme işlemiyle başlar. Bu eğirme insanın kaderine açılan ilk kapıdır ve Klotho işinin sadece fiziksel bir çaba olmadığını bilir. O, eğirdiği her ipte bir ruhu şekillendirir ve bunun ağırlığını derinden hisseder. Bazen araya sıkıcı hayatlar ya da gerçekten karmaşık kaderler serpiştirir.
Klotho'nun mizacı biraz iyimserdir. Hayatın başlangıcındaki o tatlı coşku ve heyecan onun işine yansır. Ancak eğirdiği iplik ne kadar uzun ya da ne kadar kısa olursa olsun bu tam anlamıyla hayatı boyunca karakterini şekillendirecek olan şeydir. Aynı zamanda Klotho için her yeni iplik hayatın içinde bir umut taşır. İpliğin ne kadar süreceğine ya da nasıl bir hikaye oluşturacağına dair fazla endişelenmez. Onun işi başlangıcı vermektir. Kalanı kardeşlerinin işidir. Lachesis bir diğer kız kardeştir. Klotho'nun eğirdiği iplikleri alır ve her hayatın ne kadar süreceğini belirler. Kaderin elindeki cetveli herhangi bir ölümlüye ya da tanrıya göre değil, kendine göre ölçer. Bu onun için bir sanat gibidir. Aslında bir nevi kaderin hakemi gibidir. Ve bu ölçüm hayatın uzunluğunu belirler. Lachesis en çok dikkat ve sabır gerektiren role sahiptir. Kendine iplerin boyuyla ilgili soru sorulmasından hiç hoşlanmasa da bazen diğer tanrılar ona gelip bu ölçü fazla kısa olmadı mı diye sorar. O ise gülümseyerek karşılık verir. Tanrılar bile olsanız kaderi değiştiremezsiniz. Herkese bir ölçü, herkesin kendi kaderi. Lachesis'in gözünde her iplik hayatın karmaşıklığını ve öngörülemezliğini temsil eder. Hiçbir detayı göz ardı etmez. Çünkü ölçtüğü her iplik bir hayatın ona emanet edilen önemli bir parçasıdır. Atropos, Moiraların en korkulanıdır. İşin en dramatik kısmı ona kalır. Çünkü o hayat ipliğini kesendir. Ne kadar uzun ya da ne kadar kısa olursa olsun Lachesis'in ölçtüğü her ip en sonunda onun keskin makasına teslim olur. Ve bu keskin makas kimseye merhamet göstermez. Bu soğuk bir gaddarlık değil, kaçınılmaz olanı gerçekleştirme iradesidir. Bir hayat sona ereceği zaman Atropos ipliği bir çırpıda keser. Kız kardeşleri gibi ince hesaplarla uğraşmaz. Kendi bakış açısına göre her hayatın bir noktada son bulması gerektiğini bilir ve bunu son derece doğal karşılar. Tanrılar bile onun kararına müdahale edemez çünkü ölüm kaçınılmaz olan tek kaderdir. O, karanlık bir kaderin nihai temsilcisidir. Bazen sevilen bir kralı, bazen de acılı bir aşk hikayesini sona erdirir. Efsaneye göre ipliği keserken yüzünde hafif bir tebessüm oluşur. Bu, onun kaderin son noktası olduğunu bilen birinin gülümsemesidir. Bu üç kız kardeşin hayat iplikleri üzerine yaptığı işbirliği, dünya üzerinde herkesin kaderini şekillendirir. Moiralar bazen hep birlikte bir iplik hakkında konuşur kendi aralarında. Bu hayatın nasıl bir yolculuk geçireceğini tartışırlar. Biri hayatı başlatır, diğeri ölçer ve sonuncusu keser. Ama bu süreçte her biri diğerine saygı duyar ve hiçbirinin işine karışmaz.
Her bir Moira bu döngüde kendine düşen rolü tamamlarken aslında evrenin en güçlü işleyişlerinden birine hizmet ettiğinin bilincindedir. Bir gün Atina'da genç bir adam olan Theon doğar. Klotho, Theon için bir iplik eğirmeye başlar. Lachesis onu ölçer ve nihayet Atropos'un makasına teslim edilmek üzere kenara koyar. Bu adam harika bir asker olacak ama hayatı kısa sürecektir. Birkaç yıl sonra tanrılar Theon'un kaderi hakkında tartışmaya başladıklarında Moiralara danışır. Zeus, Theon'un genç yaşta öleceğini duyar ve itiraz ederek onun için bir kader değişikliği yapılmasını ister. Ancak Moiralar bu konuda çok katıdırlar ve hep bir ağızdan cevap verirler. Tanrıların bile boyun eğdiği kaderde değişiklik yoktur Zeus. Moiraların yetkisi tanrıların bile üstündedir ve onlar bile kaderden kaçamazlar. Ne tanrılar ne de ölümlüler bu döngüyü değiştirebilir. Bazen Moiralar ölümlülerin kaderine biraz eğlence katmayı severler. Örneğin genç bir şairin kaderini çizerken Klotho ipliği uzun tutar. Lachesis şairin hayatında büyük bir aşk ölçer ve Atropos şair tam evlenme teklif edeceği gün makasıyla ipliği keser. Bu Moiraların ince mizah anlayışını gösterir. Bir gün Moiraların kapısını Afrodit çalar. Aşk tanrıçası bir insanın aşk hayatının nasıl olacağına dair biraz yardım ister. Bu genç adam aşkı bulacak mı diye sorar Afrodit. Moiralar ona bakıp gülümser ve o aşkı bulacak ama mutlu son işte onu bilemeyiz diyerek gülerek cevap verirler. Çünkü aşkın mutluluğa ya da hüsrana dönüşmesi Moiraların planının dışında gelişen hayatın tatlı bir tesadüfüdür. Kaderin üç kız kardeşi her hayatın arkasında gizlice dokuyan ellerdir. Onlar kaderin en güçlü sembolüdür. İpler onların parmaklarının arasında hayat bulur, şekillenir ve sonlanır. İnsanlar Moiralara dua etmez. Çünkü onlar değişmez olanı temsil ederler. Güçlü kız kardeşlerin elindeki ipliklerle hayat bir tiyatro sahnesi gibi oynanır. Her karakterin, her olayın belirlenmiş bir sırası vardır. Moiralar, geçmişten günümüze kadar kaderin en dokunulmaz yüzü olarak hikayelerde ve mitlerde yaşamaya devam ederler. Ve böylece onların ipleri sayesinde hayat devam eder. İnsanlar doğar, yaşar ve ölür. Ama kaderin gizemi Moiraların ellerinde saklı kalır. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarda Yunan mitolojisinde duymak istediğiniz hikayeleri belirtirseniz bunları da değerlendireceğiz.